안녕하세요 tonguç.
안녕하세요 선생님.
잘 지냈어요 tonguç?
잘 지내세요.
Harikasın. Ya Tonguç'um çok güzel bir şarkı vardı. Sen de dinliyorduk.
Evet hocam, hazırladım ben o şarkıyı.
Oo, harikasın.
Ne diyor hocam bu şarkıda?
Sen diyor benimle birlikte olur musun bahar gelmeden önce diyor. Bu şarkı çok çok güzel bir şarkıydı. Roy Kim'e ait bir şarkı? Bom diye, bom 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 diye yazarsanız çıkacaktır. Çok güzel.
Bugün şarkıyı mı işleyeceğiz hocam?
Tam olarak şarkı işlemiyoruz ama işte tam olarak bom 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 bomi wanneyo. Bunu işleyeceğiz Tonguç'um.
Tamam hocam.
Şarkıda ne diyor? Bom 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 bomi wanneyo. Peki bom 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 ne demek?
Ne demek hocam bom bom bom?
Bom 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 ne demek Tonguç'um? Bom bahar demek. Şarkıda diyor ki bomi wanneyo. Bom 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 bomi wanneyo. Yani ne diyor? Bahar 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 geldi diyor Tonguç'um.
Hocam yaz gelsin ya. Ben tatil istiyorum hocam. Baharda hala sınavlar var.
Ya birazcık sınavlar var ama yani Tonguç'um çiçekler açıyor, kuşlar ötüyor, arılar vızıldıyor. Bahardan güzel bir mevsim var mı Tonguç'um ya? Bu kadar da mükemmel bir mevsim atlamadan yaza geçmeyelim, olur mu?
Peki hocam, siz bilirsiniz.
Ne güzel, şimdi bahar aylarındayız. Bahar aylarındayken
Nisan Mayıs ayları çalışır öğrencinin beyin yayları.
Aa, evet, beyin yayların hazır çalışmaya başlamışken hemen bir iki kelime öğrenelim Tonguç'um, olur mu?
Öğrenelim hocam.
Bugün seninle böyle baharla ilgili kullanabileceğin güzel bir iki tane sözcük öğreneceğiz, tamam mı?
Sonra da Summer Jam konusunu işleyelim hocam. Yaz.
Summer Jam, tabii Summer Jam. Tonguç'la yaz partileri hazırsanız.
<laughs> Aynen aynen.
O zaman Tonguç'um, yaz partilerimize geçmeden önce ilk kelimemiz ne? Az önce şarkıda da duyduk. Bom bom bom. Neydi bom? B sesi, O sesi ve M sesiyle yazılıyor. Bom diye okunuyor ve ne anlama geliyor? Bahar. Şöyle de bir güzel, aynen şöyle çiçekli çiçekli yazalım, olur mu Tonguç'um?
Oo hocam çok güzel yazdınız siz de. Ya çok güzel yazdınız hocam ya.
Bom bahar anlamına geliyor. Bomi wanneyo. Bomi wanneyo. Wanneyo geldi anlamında. O da fiilinin çekimlenmiş hali oluyor. Bomi wanneyo. O zaman Tonguç'um şimdi bomla ilgili bazı sözcükleri öğrenelim. Bom, bahar aylarında hangi aylar var?
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Evet, bütün yılı sıkıştırıyoruz hemen bahar aylarını.
Ha. Pardon, Mart, Nisan, Mayıs.
Mart, Nisan, Mayıs Tonguç'um. Şimdi fazla cıvıtmayalım. Mart, Nisan, Mayıs hangi aylar? Peki biz Korece'de ayları nasıl söylüyoruz? Daha önce tarih okuma dersimiz vardı. Belki oradan hatırlarsın Tonguç'um. Korece'de aylar okunurken sadece ayın numarası söyleniyor. Numara derken ne demek? Ocak birinci ay, Şubat ikinci ay. Ondan sonra Mart, Nisan, Mayıs bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3, 4 diye. Mart üçüncü ay değil mi? Mart bizim üçüncü ayımız. 3 neydi Korece?
Sam. Il, i, sam, sa, o, yuk, çil, pal, gu, şip.
Aa evet.
Hatırladık mı?
Evet sayılar.
Sayılar. O zaman sam 3'tü. Sam diyorum. 3 diyorum yani. Ve vol. Vol ne demek? Vol ay demek. Vol ay demek. Sam ne demek? 3 demek. Yani 3. ay. Sadece Korece'de 3. ay diyerek aslında ben o ayı belirtmiş oluyorum Tonguç'cum, tamam mı?
Tamam hocam.
O zaman Mart 3. aysa Nisan kaçıncı ay oluyor?
4.
4. ay değil mi? Peki.
Savol.
Evet, kesinlikle Savol. İl, i, sam, sa. Sa 4. ayda.
İl, i, samsa.
İl, i, sam, sa. Savol'de 4. ay oldu. Yani Nisan ayımız oldu. Nisan ayı oldu. Peki o zaman Mayıs'a geçelim. Mayıs il, i, sam, sa, o. Değil mi? O, 5 O'ydu. O zaman bu da O, 5, vol, ay. 5. ayda Mayıs ayımız oldu.
5. ay.
Oldu mu Tonguç'um?
Oldu hocam.
Yani
İl, i, sam, sa, o.
il, i, sam, sa, o, bom. Bom mevsimi içerisinde değil mi? Bom, kecol. Kecol de mevsimdi. Samol, savol ve ovol bom bahar mevsimi içerisindeki aylar oluyor.
Sağ olun hocam, öğrendim.
Çok harikasın Tonguç'um.
Çok kötü espri yaptım az önce. Neyse kimse duymadı az önce.
Muhteşemsin ya Tonguç'um.
Savol derken hani sağ ol falan demeye çalıştım da çok kötü bir espri olacağım sana. Sessiz yaptım.
Öyle mi Tonguç'um?
<laughs> Yok yok yok.
Ha, ben de beni kandırıyorsun zannettim ya. Aman Tonguç'um. Şimdi gül, gül ama Gugot yazmış.
Aa gül. Ama yanlış yazmış. God yazmışlar.
Gugot diye gül mü olur arkadaş ya?
Aynen.
Olmaz. Ama zaten Gugot <laughs> değil. Gugot diye okumuyoruz arkadaşlar. Got.
Ha God.
Got. Got diye okuyoruz hızlıca. Şimdi burada bizim hangi sesimiz var? Hatırlayacağız. En temel Korece'deki seslerden biri G sesi değil mi? Bunu G olarak okuyorduk. Bazen de kalınlaşıyordu. K olarak okuyorduk. G sesi iki tane yan yana gelince şöyle çift ses oluyordu. G, G gibi düşünebiliriz ama bu bir tık daha böyle nasıl desem Tonguç'um böyle vurgulu bir ses yaratıyor. G, G gibi aynen sert bir ses yaratıyor.
G, G.
Got demiyorsa got, got.
God.
Birazcık daha patlatıyoruz böyle sesi.
God.
Aynen öyle. Altına O'yu getirdim. Go, go. Altına normaldeki Ç sesini getirdim. Ç. Ama goç demiyoruz. Hatırlıyor musun? Buradaki şu sesimiz Ç sesi sona geldiği zaman Ç diye okunmuyordu. Ç diye okunmuyordu.
D oluyordu.
D oluyordu. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. D oluyordu.
Ünsüz değişmesi.
Aynen öyle. Bununla da ilgili seninle bir ders yapmıştık Tonguç'um. Eğer unuttuysan bir eski derslerimize bakıp takip et, olur mu?
Yok unutmadım hocam, hatırlamak böyle işte.
Hepsi hafıza, <laughs> hatırlamak istemiyorsun.
<laughs> Geçmişe dönüş yok.
O zaman hep ileri, yönümüz ileri bakıyoruz.
Hep ileriye bakalım.
O zaman got'un yazılışını anladıktan sonra bir de okunuşuna bakalım. Got, Got. Got ne demek peki? Tek başına gül demek değil. Got bütün çiçekler için kullanılıyor Tonguç'um. Çiçek demek got. Got. Gotçorom. Gotçorom. Çiçek gibi. Çorom hatırlıyor muyuz? Çoromu da daha önce bir gibi.
Gibi.
Aynen öyle gibi.
Sanki öyle yani gibi.
Aynen öyle. Çorom da gibi demek. Dersem ki Tonguç'um, ya Tonguç'um sen gotçorom namca gibi, ya çiçek gibi bir çocuksun diyebilirim sana.
Teşekkür ederim hocam.
Ya da gotboda. Gotboda.
Beni ota benzetirler genelde. Siz ilk defa çiçeğe benzettiniz. Teşekkür ederim hocam.
Evet, ben sana çok güzel gözle bakıyorum Tonguç'um. Ben senin
Aynen. Genelde insanlar ota benzetiyordu. Siz çiçeğe benzettiniz.
zekana çok inanıyorum Tonguç'um ya.
Sağ olun hocam.
Sen Korece'deki benim en iyi öğrencimsin gerçekten.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Bir de bak bu çok inanılmaz sık kullanılan bir tabir. Bizim dilimizde olmayan bir şey, çok enteresan. Hatta bir dizi vardı. Gotboda Namca diye. Gotboda Namca. Boys over Flowers diye. Bu Boys over Flowers ne demek? Çiçeklerin üstünde çocuklar gibi bir şey oluyor. Gotboda. Boda normalde den, bir şeyden daha böyle karşılaştırma yaparken. Gotboda deyince çiçeklerden bile güzel. Aslında bir şeyin çok güzel olduğunu, onu övmek istediğini belirttiğin zaman, böyle övmek istediğin zaman Gotboda tonguç diyebiliriz. Yani Gotboda tonguç.
Ha. Ötesinde yani.
Evet, bundan sonra bence kanalımızın adı Gotboda tonguç olabilir Tonguç.
Hocam çok naziksiniz.
<laughs> Çok kibarım gerçekten. Bugün görüyor musun Tonguç ya? Nasıl iyi davranıyorum, nasıl motivasyon.
Aynen hocam ya. Resmen. Sağ olun hocam. Kesin bol ödev vereceksiniz herhalde. Bir hissetmeye başladım.
Aa, olabilir.
Sıcak hissediyorum evet.
Sıcak hissediyoruz.
<laughs>
O zaman Tonguç'um hemen got kelimesini öğrenmişken onu yeni bir heceyle birleştirelim. Bu çok güzel, çok meşhur. Uzak Doğu'ya, Japonya'ya, Kore'ye pek çok insan bunu görmeye gidiyor. Ne bu? Hani o sakura çiçekleri var ya, ağaçların açması. Aslında bot, bot, got, bok, got, bok, got. Ama nasıl ben söylerken dikkat ediyor musun? Bod, got demiyorum. Bok, got. Buradaki sesle aynen öyle.
D ile G birleşiyor.
Buradaki sesler birazcık böyle yumuşuyorlar. Hemen böyle bir birbirlerine böyle sokuluyorlar. Hemen yumuşuyorlar. Bok, got, bokgot. Biraz daha G sesine yakın bir şey okuyorum. Bokgot da aslında çiçeklerin açması oluyor. Çiçeklerin açması. Özellikle de bu işte kiraz çiçekleri var ya, Japonya'da vesaire de var.
Evet hocam.
İşte bu hatta Güney Kore'de şehir şehir oradaki şehrin sıcaklığına göre, enlemine göre belli belli haftanın, nasıl desem sana, ayın belli haftalarında çiçekler açmaya başlıyor. Ve her şehirde de bunun için bir festival oluyor. Jeju'da oluyor, Seul'de oluyor, başka şehirlerde oluyor, Busan'da oluyor. O yüzden belki arkadaşlarımız böyle internetten araştırıp da bakabilirler yani. Seul Bokkot ya da Seul işte Spring Festival diye böyle bahar festivali diye arayıp bakabilirler. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Şimdi çiçek böcek güzel ama bahar aylarında en çok, hatta son günlerde de çok fazla yağmur yağıyor zaten.
Aa,
En çok karşılaştığımız şey ne? Pi. Pi. Aslında çok kolay, çok kolay bir kelime değil mi?
yağmur.
İki tane sesten oluşuyor.
Su damlası gibi. Pi.
Aynen öyle. Pi, aynen böyle düşünebilirsin. Hop, bununla da bir pi olsun. Olur mu Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
B sesi ve i sesi. Çok kolay bir kelime. Pi, pi. Ama B diye okumuyoruz, tamam mı? Bu normalde B sesi doğru. Evet, bu B sesi. Ama birazcık daha böyle P sesine yakın gibi. P, P. Böyle P ile B arasında bir şey oluyor Tonguç'um.
Pi.
Şimdi güzel.
Aa, mucize.
Aa, mucize. Aslında çok güzel aklında tutabilirsin. Gökkuşağının altından geçersen mucizeler gerçek olabilir Tonguç'um.
Aa.
O zaman gökkuşağının Korecesi nasıl okunuyor?
Geçebilir miyim hocam? Öyle bir şey imkanı var mı bilimsel olarak? Ben çünkü geçen geçmeye çalıştım. Ben gittikçe o da gidiyor.
Sen gittikçe o da mı gidiyor diye. Bilimsel olarak belki fizik hocanla bunu bir tartışabilirsin Tonguç'um ama büyük ihtimalle yani onun alanından ve genişliğinden ötürü senin o küçücük dar alanda onu geçmen pek mümkün olmayacak gibi.
Tamamdır hocam. Teşekkür ederim hocam.
Ama belki çok küçük bir böyle mucige oluşursa bulunduğun ortamda belki.
Siz mucizelere inanır mısınız hocam?
Ben mucigelere inanıyorum Tonguç'um.
<laughs>
Mucigeler gerçekten çok güzel. Çok da severim böyle çıkınca wow hemen bakarım. Mucige, mucige. Mucige ne demek? Gökkuşağı. Bence bundan sonra hepimizin çok güzel, çok kolayca hatırlayacağı bir kelime oldu bu. Tonguç'un komiklik şakaları sağ olsun değil mi?
Aynen. Saçma sapan esprileri.
<laughs> Mucige, mucige gökkuşağı demek Tonguç'um.
<laughs>
Şimdi baharda bir de en çok ne yaparız?
Sabun. Yok sopun.
Sabun, <laughs> mangal.
<laughs> Bu ne hocam? Mangal.
<laughs> Mangal değil Tonguç'um.
Oo. Hocam mangal zaten geçen gün bizim abiler katedralde mangal yaptılar hocam biliyorsunuz.
Sen katedralde mangal mı yaptılar?
Yangın çıktı biliyorsunuz.
Evet, ne yazık ki o gerçekten çok kötü oldu Tonguç'um. Yani böyle belli değerleri kaybetmek mesela restorasyon sırasında oldu.
Ama çok fazla yardım toplanmış hocam. Binlerce kişi yardım etmiş ve hemen düzelteceklermiş.
Evet, evet. Ya insanlar kesinlikle, çünkü bu çok tarihi eser, çok kıymetli. Bu arada çok önemli bir şey söyledim Tonguç'um. Gerçekten piknik yaparken, ateş yakarken çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani hem ormanlar için hem belli yani tarihi eserler için.
Aa. Kore ormanlık mı hocam? Siz gitmiştiniz.
Kore çok ormanlı.
Aa.
Kesinlikle öyle Tonguç'um. Yani şöyle Kore'de çok güzel ormanlar var ama tabii ki Seul gibi şehir merkezlerinde yani yoğun böyle şehirlerde, metropol şehirlerde çok görmüyorsun tabii ki. Aynen bizim buradaki İstanbul gibi daha çok binalar vesaire var ama dışarı çıktığın zaman inanılmaz güzel ormanları var. Böyle renk, ağaçların renk değiştirdiği mevsimler hele çok çok güzel oluyor.
Of.
Çok güzel böyle gezi yerleri var şehrin dışında da.
Peki mangal kültürü var mı hocam onlarda?
Mangal kültürü Kore'de bizim gibi yok Tonguç'cum ama onlar daha çok böyle, onlarda da var aslında.
Biz etçiyiz hocam biliyorsunuz.
Onlar da seviyor ama bizim gibi böyle görmedim çok fazla. Yine de küçük küçük mangallar, ızgaralarla şehir dışında pişirdiklerini gördüm. Genellikle çok komik, evden yumurta haşlayıp götürüyorlar.
Çöp şiş.
Benim orada aynen Tonguç'um
Allah'ım ya Rabbim. Zaten evde yiyorsun bir de niye pikniğe götürüyorsun?
Seul'ün çevresinde böyle yürüyüşe çıkan özellikle de böyle biraz yaşlı amcalar, teyzeler hep yanlarına haşlanmış yumurta getirirlerdi.
Allah'ım ya Rabbim.
Biraz da kokuyordu hatta, çok dikkatimi çekmişti. Şimdi hemen konumuza dönelim. Sopung ne mangal demek de değil, ızgara da demek değil. Sopung piknik demek. Tamam mı Tonguç'um?
Piknik ha.
Piknik. Baharda en çok yaptığımız, en sevdiğimiz aktivitelerden biri de piknik.
Piknik.
Nasıl okunuyormuş? Sopung. Sopung. Sopung da piknik demek. Şimdi pikniğe gittin. Etrafta vızıldaşanlar var, uçuşanlar var. En sevdiğimiz şey baharda çıkan, en güzel böyle karşımıza çıkan hayvanlardan biri de kelebek.
Kelebek.
Nabi. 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 Nabi de neymiş Tonguç'um?
Kelebek.
Kelebek. Peki Nabi. Sana böyle bir takma isim düşünsek Nabi, Nabi, Nabi Tonguç fena olmayabilir.
Hocam bana kelebek demeyin.
<laughs> Kelebek Tonguç.
Her türlü kelebek demeyin hocam ne olur.
Her türlü şey olur mu Tonguç'um?
Ama aa namu.
O zaman
Aa o zaman na önemli bir şey. Na bu na mi fa acaba.
aslında şu an ikisi arasında net bir bağlantı yok Tonguç'um ama belki Hanca'dan olabilir.
Ha salladım işte.
Yani Çince kökenlerinde olabilir ama ben aklında kolay kalsın diye. Nabi, Namu. Bir kelebek ağaca doğru uçmuş. Nabi, Namu. Namu. Namu da ne oluyor Tonguç'um?
Ağaç.
Ağaç oluyor. Namu da ağaç.
Namu.
Şimdi bir tane daha sözcük bakalım.
Aa bal.
Bal gibi gerçekten çok benziyor. Ya Tonguç'um senin kafan bugün inanılmaz güzel çalışıyor.
Ama gerçekten bal yazacağınıza bol yazmışsınız hocam. Arı bal yapar.
Bal yazacağıma bol yazmadım Tonguç'cum ama çok güzel bir yerden yakaladın gerçekten. Arının Korecesi bol, bol, B sesi, O sesi ve L sesi.
Ha.
Bol, bol, vız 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 yapan.
Bol.
Peki hatırlıyor musun Tonguç'um?
Zzz.
Bir gün seninle Korece hayvanlar ve hayvan seslerine bakmıştık.
Evet hocam.
Arı ne ses çıkarıyordu hatırlıyor musun?
Foş.
Foş, tabii foş.
<laughs>
Foş değildi, wing wing diyordu hatırlıyor musun Tonguç'um?
Aynen ya rezil insan. Aa, Allah'ım.
Wing wing diyordu, wing wing bu şekilde bir ses çıkartıyordu. Wing wing.
Ama Korece wing wing söylüyor. Türkiye'de vız diye konuşuyor. Kore'ye gidince o tabii.
Türkiye'de vız diye konuş. Tabii evet, Korece'ye adapte oluyor.
Her arının her ülkeye göre ayrı bir şeyi var hocam yani lütfen.
<laughs> Ayrı bir stili, ayrı bir lehçesi değil mi? Harikası.
Aynen.
Bol. Bol de Tonguç'un dediği gibi baldan aklımızda tutabiliriz. Bol de arı demek. O zaman Tonguç'um bence çok güzel.
Aa ödüllü soru.
Bugün 10 tane yeni sözcük öğrenmiş olduk. Hatta aylarla birlikte 12 tane oldu.
Burada dört mevsimde var mı hocam?
Evet, burada 4 mevsim de var.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Evet ama ipucunu vermiyorum. Sıralarını karışık yaptım.
Hocam yani zaten zor sormasanız şaşırdım yani.
Arkadaşlarımızın biraz araştırmasını istiyorum. Zaten zor sorması ama o zaman eğlencesi kalmaz. Sorumuz şu. En sevdiğiniz mevsim hangisi? Sırasıyla okuyorum. Bom, yorum, 겨울, 가을. O zaman cevaplarımızı aşağıda bekliyoruz. Hepinize annyeong!
Anyang.